Geçen sene ortalama yirmi kilogramlık bir üretimimiz vardı. E, bu sene e, satış grafiğimize baktığımızda e, gerek Çay Çarşısı'ndaki e, tanıtım mağazamız, e, buradan satışlarımızı da ön plana çıkartırsak e, talebin olduğu e, ve biz bunu önümüzdeki yıl e, iki katına, yani yirmi kilogram değil ama bir elli kilogram bareminde çıkartmayı hedefliyoruz. Yani hedefimiz şu anda bu şekilde e, elli kilogram bandına çıkartmak. E, güzel de bir talep var. E, piyasadan da aldığımız olumlu e, gelişmeler var. Biz de dediğim gibi bu anlamda bunun üretimini e, hızlandırdık ve önümüzdeki yıl daha da arttırmayı hedefliyoruz. E, geçen yıldan e, ürünlerimiz elimizde kalmadı, tükendi. E, güzel bir talep oldu. E, yurt içi, yurt dışı online satışlarımız oldu. E, bu anlamda güzel bir satışımız olduğu için elimizde kalmadı.
E, çay çiçeğinin yumuşak bir içimi, polen aroması e, ve papatya çiçeğindeki sakinleştirici özelliğine sahip çay çiçeği.
Bize bir arada
seksen beş derece santigrat derecedeki bir kaynamış suya ihtiyacımız var. Bunu elde etmek için suyu kaynatıyoruz. Suyu beş dakika dinlendiriyoruz. Dinlendirdikten sonra bir bardak sıcak suyun içerisine bir tatlı kaşığı çay çiçeği koyuyoruz. üç dakika demlemeye bırakıyoruz. üç dakika demlendikten sonra posasını süzüyoruz. O posayı kesinlikle atmıyoruz. O posa üç defa demlenebiliyor. Çay çiçeğini kendi haliyle demleyebildiğiniz gibi e, kendi harmanınızı da yapabilirsiniz.
Çay çiçeği de biliyorsunuz ki çay içeceği e, kateşinler bakımından çok zengin. Çay çiçeğinde de aynı özellikler e, tespit edildi. Buna ek olarak luteolin adında bir fenolik bileşik de e, yüksek miktarda bulundu. Bu e, çay kateşinleri ve luteolin e, üzerinde yapılan klinik araştırmalarda da antioksidan, antikanser, antiviral özellikler gösterdiği belirlendi, tespit edildi. Bu bakımdan da çay çiçeği e, doğal bir şifa kaynağı olarak tüketiliyor. Çok az üretiliyor. E, çok değerli, çok narin bir çiçek, e, çay çiçeği. Şimdi Çin'de tüken, tüketilmesi nedeni kozmetik olarak da çok tüketiliyor. E, öksürüğe, balgam söktürücü özelliği de çok var. Yaygın bir şekilde kozmetikte de kullanılıyor.
Kovalarım ben sana çok unutuyorum.
Nasıl geçirdiniz mi?
Nasıl
Teşekkürler.
Bu sene, bu sene mi? Bu sene olmuş ya.
Yarısı.